Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılım videosu yapıyorum. Bazıları açık. Bakın ilk kartımız Lewandowski. Altın kart bu ne? Öbür kartımız Ronaldo. Ama açacaklarımız bunlardan olacak. Şunlar farklı. Ronaldo. Ahmet Çalık. Galatasaray'dan. De Kevin De Bruyne. Bakayım. Mitrovic. Gümüş kartmış. Balotelli. Johan Cruyff. Bu Depay. Şimdi açılacağımız kartlar. Başlayalım. İlk olarak durun. İlk açayım. <laughs> Markete gittim aldım yanlış. Yani uzak biraz. Ah, elim yapıştı. Oo, güzel geldi. Gördüğünüz gibi. Şunu yırtmadan. Son. Galatasaray'ın kale, kalecisi Inaki Pena, yedek kaleci. Açalım öbürünü. Uzun sürebilir, hepsini açayım öyle. Şöyle. Ya bakmayayım canım. Drogba falan var. Drogba çıkar belki. Çıksa çok iyi olur. Ah. Çıkanları arayayım, ayırayım. Minson ve Inaki Pena. <coughs> Biraz hasta gibiyim, o yüzden öksürüyorum. Aa, bunu açmışım ben. Son bir paketimiz, bunu da açayım. Sonra göstereceğiz. Teker teker ama. Ben de bakmıyorum.
Kötü çıktı bence. Bakalım yine Son. Bakın yakından yine Son. Ee, bu seksen altılı, öbürü de aynı. altı K yani bu da kimmiş? Kubo. Kimden? Kubo geldi. Bak bir. Mane mi gördüm ben? Galiba Mane var. İlk bu. Ne uyar? Ve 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 Mane. Sadio Mane. Ne uyar? Kimseye çıkmadı ya. Arkadaşımda benden çok var. Ona bile çıkmadı. Üç mü altı mı? Bence en fazla üç dediler. Üçteki Trabzon'dan. Kim bu? Bakasetas. Öbürü Martinez. Efsane. Şabek. Cafu. Kante. Şunlar elmas oluyor. Yeşil olursa efsane. Sarı olursa altı kart. Ee, beyaz olursa gümüş kart. Bakmadım. <gasps> Efsane mi vardı? Beckenbauer vardı. İlk altı Vinicius Junior. Ve ve Beckenbauer. Maldini. <laughs> Maldini. Çok güzel Maldini. Çıkanları gösteriyorum. İlk efsaneden baş. Ee, en kötü karttan en iyi karta doğru. Şöyle ben sıralayayım. Göstereyim. Arkadaşlar yaptım. İlk olarak Bakasetas Trabzon'dan. Arkadaşlar bu arada bir tek Trabzon'la bir her yer Trabzon yazmışlar. Inaki Pena, Kubo, Minson, Minson, Martin, Kante, Vinicius Junior, Sadio Mane, Neuer, Cafu, Maldini. En sevdiğim Maldini ve Neuer. Şu işi. Bip bip bip. Şu kartları da şuraya ayırayım. Tamam. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.